Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video ile geldim. Bugünkü videomuz Hazal Subaşı'ndan. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı Çukur dizisi setine gitmiş. Artık çekimler tüm hızıyla devam etmekte. Evet arkadaşlar ve Hazal Subaşı dünyalar güzeli ve oyunculuğunda bir numara olan güzel isimlerden Hazal Subaşı çok güzel bir paylaşım yapmış ve Çukur dizi setinden muhteşem bir makyajsız görüntüsünü paylaşmış ve çok güzel olduğundan daha da güzel olmuş. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, makyajsız hali daha da güzel. Doğal güzelliğe malik olan Hazal Subaşı esrarengiz bir güzelliğe malik ve oldukça çok güzel. Ve her gün artık dizi setinde olmakta ve dizi setinden yepyeni bir görüntülerini paylaşıyor. Ve sizler için çok güzel görüntüler paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için Hazal Subaşı'nı severler kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hazal Subaşı'ndan gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşacağım. Evet arkadaşlar, videolarımı sonuna kadar izlemeyi, kanalımı takipte kalmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü en güzel haberler, en doğru haberler yalnız benim kanalımda olacak. Bunu unutmayın sakın. Ve Hazal Subaşı'ndan gelen muhteşem görüntüleri sizler için topladım ve paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı tatilinden en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'ndan gelen en güzel ve esrarengiz görüntüler yalnız sizler için. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videolarımı like etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.